İstanbul'da çocuk olmak güzel. Ee, başka yerlerde şey yani bulamadığımız imkanlar burada var. Örneğin parklar var, luna parklar var. İstediğim zaman oraya gidebiliyorum. Örnek olarak bayramları verebilirim. İstanbul'daki okullarda sınıflar çok kalabalık. Çok arkadaş ediniyoruz. Annem bunun İstanbul nüfusunun yüksek olduğu için olduğunu söylüyor.
İstanbul'da çocuk olmak güzel ama annem bazenleri kötü insanlar olduğu için beni beni dışarı göndermiyor.
İstanbul'da çocuk olmak çok güzel bir duygu. Bir sürü parklar, luna parklar, şekerlemeciler var. Ee, yani bayağı bir sayıda var. Okullar tatil olduğunda annem ve babamla gidebileceğim bir sürü yerler var. İstanbul'da çok sayıda kişi olduğu için gittiğim her yerde arkadaş edinebiliyorum. Ama bazı güvenemediğim insanlar da var. Onun için dikkat ediyorum.
İstanbul'da çocuk olmak çok güzel ama kötü yanları da var. Ee, ailemiz bazı insanlara güvenemiyor çünkü İstanbul'da çok insan var. Bazen arkadaşlarımıza gidemiyoruz.
İstanbul'da çocuk olmak çok güzel ve İstanbul'da bazı turistik yerleri görebiliyoruz ve bu turistik yerlerde de e, turistler, yabancı yabancı kişilerle arkadaş olabiliyoruz.